Merhaba arkadaşlar. Eylül'ün El İşleri Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı ve çok güzel bir örgü modeli ile karşınıza geldim. Çok zevkli yapımı, umarım beğenirsiniz. Bu arada kanalıma abone olup zil butonunu tüm olarak ayarlarsanız bundan sonra yayınlayacağım videolar size bildirim olarak gelecektir. Anında haberdar olursunuz bu şekilde videolardan. Ayrıca beğen butonuna basarak videomu da desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, krem rengi ipimizle modelimize başlayacağız. Bebe yünü, Alize'nin bebe yününü kullanıyorum. Tığım 2 mm. Şöyle göstereyim. Evet, hemen zincir çekerek modelimize başlayalım. Zinciri istediğiniz kadar çekebilirsiniz. Hani bebek battaniyesi yapacaksanız 90 ile 120 santim arasında zincir çekebilirsiniz. Fazla çekmekte fayda var. Fazlasını kesebilirsiniz ama sökmesi daha zor oluyor. Hani az çektiğiniz takdirde sökmesi daha zor oluyor. Şimdi şu şekilde ben bir zincir çektim. Hani örneği gösterecek kadar. Üstüne aldım. Şu şekilde 1, 2, üçüncüsüne batarak ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Hemen yanındakine batıyoruz. Yine ikili trabzan, ikişerli çıkarak bir tane daha yapalım. Evet, zincirle beraber 4 tane olacak kenarlarda arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki zincire yeniden bir trabzan yapıyorum şu şekilde. Hemen bir tane daha aynı şekilde trabzan yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Her 3 trabzanın arasında bir zincir çekerek sıra sonuna geliyorum. Bu sıramız bu şekilde yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın ilk sıramı şöyle 4 örnek üzerinden göstereceğim için tamamladım. Buradan istersem zincirimi kesebilirim. Kenarlarda 4 trabzan bıraktım. Ortalarda 3. Ayrıca şu aralarda bir zincir çekip trabzan olarak battığımda bir zincir de alttan atladım. Yani aralarda bakın şöyle birer zincir var. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Dönüyorum üstüne alarak şu şekilde yapalım dolamamak adına. İlkini, yani ilk trabzanın üstüne batmıyorum. İkincisine batarak başlıyorum. Zincirle beraber kenarlarda 4 tane trabzan olacak. Yani zinciri de trabzan olarak sayıyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum ve aynı şekilde sıramı bitiriyorum. Birinci sıra gibi. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna geldim. 3 tane battım. Dördüncüsünü zincire mutlaka batıyorum. Batmazsak kenarlar düzgün olmaz. Şu şekilde kenarlar dörtlü, ortalar üçlü olmak üzere yaptım. Şöyle bir zincir çektim, sıkıladım ve hemen sarı ipimi alarak sarı rengime geçmek istiyorum. Şöyle şu şekilde ilmeğin içinden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Alttaki krem rengi olan ilmeğimi sıkılıyor ve dönüyorum. Hemen ilkine bir tane batıyorum. Hatta şuradaki ipi de yedirerek gidersek daha iyi olur. Evet, bu şekilde. Evet, şimdi bu ilkini battıktan sonra ikincisinin de yanına batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3 tane tığımın üzerine alıyorum. Ve buradaki şu en alttaki boşluğa batarak, yani şu şekilde tığımı alttan sokup üstten çıkartıyorum. Bu şekilde. Hatta şöyle tutarsanız sizin için daha kolay olacaktır. Bu şekilde çıkartarak ikili ilmeler halinde alıyorum. Şimdi buradaki sıradaki trabzanın üzerine değil, onun yanındaki trabzana batıyorum. Şu şekilde.
Ardından hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Yani sık iğne olarak batıyorum. Tekrar sıradaki trabzanın başına bir sık iğne daha yapıyorum. Bundan sonra tekrar 3 tane üzerine alarak yine biraz önce yaptığım işlemi yaparak ikili ikili çıkıyorum. Yine aynı şekilde bir tane boşluk bırakıp hemen önündekine batıyorum. Çünkü arkadaşlar bunu yapmamızın sebebi zaten burada bu 3 tane üzerine alıp uzun trabzanı yaptığımızda şurada bir ilmek kalıyor. Eğer hemen yanındakine, yani sıradan devam edersek artma olacaktır. Bu da örneğimizin bozulmasına sebep olacaktır. Bu boşluğu bırakmamızın sebebi bu. Tekrar battım boşluğa ve sıradaki trabzana batarak bu şekilde 3 tane üzerine alarak aynı şekilde boşluğa batıyorum ve 4'te çıkıyorum. Tekrar burada boşluk, ikincisini hemen önündekine batıyorum. Boşluğa batıyorum. Yanındakine batıyorum. Bu sıra sonunda arkadaşlar yine 3 tane üstüne alıyorum. Burada bir boşluk yok. Hemen şuradaki trabzanın üzerine batarak çıkıyorum. Yine buraya batmadan hemen şu şekilde zincirimize hiç atlamadan batıyoruz. Evet, bakın örnek çıkmaya başladı. Burada hemen bir zincir çekiyoruz ve dönüyoruz. Yine ilkine batmıyoruz sık iğnenin. İkinci sık iğneden başlayarak bu sıraya sık iğne yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ben sık iğneyi yaparak sıra sonuna geldim. Şimdi tekrar krem rengi ipime dönüyorum. Aynı şekilde sarı ipime geçerken yaptığım işlemi yapıp ilmeğin içinden geçirip bir zincir çekip döndüm. Şimdi burada bir zincir çekip dönmüştüm. 2, 3 zincir çektim. İlkine batıyorum bu sefer. Çünkü birincisi zincir olmuş oluyor zaten. 1, 2, 3 tane doldum arkadaşlar. 3 tane dolduktan sonra tekrar üzerine alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Pardon, bir zincir çekiyorum. Üzerine alıp bir tane bırakıp ikincisine batıyorum. Bundan sonrası üçlü olacak. Evet, 3 tane trabzan yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum. Tekrar 1, 2, 3 trabzan yapıyorum. Bunu bu şekilde sıra sonuna kadar yapıyorum. Kenarlarda 4, ortalarda 3 olacak şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. 3 zincir çekip döndüm. İlkine batmıyorum. İkincisinden başlayarak yine trabzan yapımıma devam ediyorum. Yine aralarda bir zincir çekiyorum. Boşluklarda boşluk boşluğun üstüne gelecek şekilde. Bu şekilde yaparak sıramızı aynı şekilde, yani şuradaki örnek gibi üstte de devam ediyorum arkadaşlar. Evet, bakın sıra sonuna gelip tekrar dönüyorum. Bu sefer istediğim rengi alıp yine aynı şekilde kenarlarda 4, ortalarda 3 olmak şartıyla istediğim renkle istediğim şekilde devam ediyorum. Benim daha önceden hazırlamış olduğum bir parçam var. Burada bakın sarı, yeşil ve kırmızı renklerini kullandım. Bu şekilde örneğimiz. Gerçekten hem yapması çok zevkli hem de çok şık duruyor. Battaniye, yelek, kazak, her şeyde kullanılabilecek bir model. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlar.